Şerefine değil de şerefsizliğine çekilen her dumanda o günleri yaşıyorum yine. Keş, keş kaçıncı kapak bu yekten yekten. Kafam dönüyor ve aklımda bilsen. Gözlerime bakardın ya eskiden, sen unuttun ama unutamadım ben. Bakmaya doyamadığım o gözlerini bir kaset gibi başa sardım yeniden. Hani kahpece terk ettin ya beni, sen gidince yıkılmışım harbiden. Terk edişinle çok şey değişti, maddeler oldu bana hep teselli. Ayakta durmaya hiç halim yok, düşürdüğün hale gülüyorsun sevgili. Bir hiç uğruna harcadın lan bizi, yazıklar olsun. Bu nasıl sevgi, bu nasıl kalp ki lan sevmiş seni. Kalbimdi yalan aşkının kefili. Boş verdin ya beni bıraktın tek. Bu hayat şimdi dumandan ibaret. Tarifi imkansız yaşantımda kurduğum hayalleri bir de sen ez geç. Sana diyorum lan kahpe felek, neden beni buluyor dert denen illet? Çok mu güçsüz görünüyorum oradan? Durma gel bir de sen beni takip et. Kötü yola çok küçük yaşta düşmek, aşk dedikleri şey bu olsa gerek. Saf ve temiz o kalpte seni düşlemek yetermiş oysa sana bir gecelik zevk. Ah, neyse boş ver seni de ayıktım, giderim elbet. Kalbe kilit, dudaklara mühür vur, doldur kapağı ateşlere kardeş. Şerefine değil de şerefsizliğine çekilen her dumanla o günleri yaşıyorum. Yok yok yapamam sensiz, kalbim atıyor da bu ara çok sessiz. Düşünmek mi sensiz o günleri? Yaşayamam ölür giderim ben mi hiç? Kalbim senin içinde yersiz, kıymetini bilemedin sen. Bir başkası eder mi lan sen gibi? Bence bunu düşünmek bile yersiz. Bugün yine yürek dağlayan efkar, kin kusar bu gözlerin. Nefret, kaygı içimde kuşkular, duygulara karşı çektiğim duvar. Döner bu dünyam yalanlarıyla, ayık bu kafansa kalbi sorgular. Bende var olup onda olmayan, unutma Gözyaşımı silen birkaç kardeşim, önemi yok artık seni de sildim.
deli bir yürek var.
Yapıştır sırayı, kaçırma patron. Bu şarkı da şerefsizlere gelsin. Nasıl söyleyeyim, alem cacık olmuş ben giderim.
Şuradan bir baksana
Sana diyorum dinle güzelim, bu kalbi yakıp sen küle çevirdin. Şerefine
Şunlar ey hayalkeş. Tanıt kalksana bir oradan yatma.
Sigarayı bıraktık artık, sigara da içmiyoruz.